Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Geçen dersimizde şöyle bir basit bir form oluşturmuştuk. Eğer olur ya bilmeyenlerimiz varsa bu formun içerisinde şöyle bir şey yapmıştık. Şurada gördüğünüz gibi type'ı email ve type'ı password'tu. Şimdi bunlar Bootstrap min.js'te ve Bootstrap min CSS'te bazı anlamlar ifade ediyor. Bu mesela bizim için JavaScript ile ön yüzde daha submit yapmadan bir kontrol sağlıyor. Mesela ben buraya rastgele bir değer girmeye çalışayım. Sign in dediğimde gördüğünüz gibi e-mail'de bir at sign'ının olması gerektiğini söylüyor. Daha sonrasında şöyle at işareti gireyim. Burada gördüğünüz gibi daha sonrasında nokta deyip bir şeyler daha ve dediğimde gördüğünüz gibi gönderim sağlanıyor. Ve burada bir e-mail kontrolü oluyor. Burada ise password bu şekilde, bu type'ı password olan alan şeklinde böyle password'u saklayarak bizden ne yapıyor? Gizliyor bu işi. Bu tipler bu anlama geliyor. İşte input dersek, checkbox dersek input'un tipine bu şekilde oluyor. Bunları daha sonrasında da araştırıp devam edebilirsiniz. Fakat en yaygınları bunlar. Şimdi ben diğer bir mesela eğer istersek diyelim ki biraz daha formumuzu daha böyle şuraya küçük bir ikon kullanmak istiyoruz ve öyle devam etmek istiyoruz. Onu ise şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Önce şuradaki label'larımı kaldırıyorum. Şu iki label'ı kaldırıyorum. Sonra gelip yenilediğimde formum şu şekilde. Şimdi şuraya bir kullanıcı ikonu koymak istiyorum ve kullanıcı ikonum Bootstrap icons diyelim. Bootstrap icons. Oops, D dedim, onu sileyim. Icons diyelim. Burada components'lara geldiğimizde glyphicons diye geçiyor Bootstrap ikonu ve kullanıcı mesela glyphicon, glyphicon user olarak geçiyor. Peki bunu nasıl kullanıyorum? Hemen ona bakalım. Burada bir sürü ikonlar var ve daha sonrasında bize bu şekilde bir kullanım olduğunu söylüyor. Şimdi ben bunu size şurada göstereyim. Burada öncelikle arkadaşlar şu class'ımı form group'tan input group yapmak istiyorum. Çünkü bu ikisi input ve ben bunları birbirine gruplamak istiyorum ve şuraya bir tane span açacağım. Bu span'e bir tane class vereceğim. Bu class'ım input group ve add-on olacak. Daha sonrasında bu span'ın arasına şöyle i taglerimi açıp class'ımı vereceğim ve burada diyeceğim ki işte geleceğim. Neymiş şu class? Şunu kopyalayacağım ve buraya yapıştıracağım. Glyphicon, glyphicon user şeklinde. Şimdi ben geleyim formuma bakayım. F5'e bastığımda gördüğünüz gibi şu şekilde bir yapı oluyor. Buranın user, email adres olarak user kullanıcısı olduğunu görüyor. Buraya ise password şeklinde bir mesela lock işareti var. Şöyle geleyim şurada bulabilirsem.
Lock nerede? Şurada, evet. Buraya da mesela bunu almak istiyorum. Bu ikonu. Onun için şurayı da şöyle kopyalayacağım. Ve buraya gelip burada input yine adım kalacak. Şurada sadece ikonumu değiştireceğim. Lock şeklinde gelip F5'e basarsam şöyle bir hatamız oldu. Hemen bakalım sebebine. Buradan geliyorum. Tabi form group değil, input group olacak bu da. Onu da düzeltelim. Şimdi F5'e bastığımda gördüğünüz gibi bu şekilde formlarda oluşturabiliyoruz. Bunların arasındaki boşluğu, uzunluğunu, büyüklüğünü yine custom CSS ile halledebiliriz. Onlar sıkıntı değil. Fakat yine burada type email adres vermezsek yine o checkler olacak. Burası yine password şeklinde kullanıcı adı. Eğer istersek label'larda bırakabilirdik. Bunu da size seçenek olarak göstermiş olayım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer isterseniz şu kısmı buradaki sağ tarafa da <clears throat> alma ihtimalimiz olabilir. O da yine çok kolay bir yapısı var. Onu da isterseniz siz keşfedin, siz bulun. Yine direkt olarak yapabileceğinizden eminim. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Gelecek derslerimizde görüşmek üzere diyorum.